Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda size dün yaşadığımız bir olayı anlatacağım. Fazla o videoyu koymak istemiyorum çünkü kanalımızda hayvansever arkadaşlar var. Hatta benden daha fazla hayvansever e, takipçilerimiz vardır. O yüzden hani onları etkilemek istemiyorum. Şimdi dün ben çobana çıktım. Yani güdüme, koyun güdümüne akşam. Saat aşağı yukarı kaçtı, on gibi falan. Aşağı bizim bu tarafa indim koyunlarla. Neyse koyunları otlatıyorum falan. Ondan sonra aradan bir saat geçti, iki saat geçti. Sonra köpekler tabii gezdi falan. Sonra bir dinlendiler, bir biri gitti, biri geldi falan. Oturdular, sonra böyle oturuyoruz. Tabii ben de uzanıyorum böyle. Ama bir baktım birden hırçın koşmaya başladı. Haydut koşmaya başladı. Onun arkasına da çavuş. Ondan sonra ben de tabii ki hani bir anda, çünkü çok değişik bir patır patır bir koşmacı oldu. Ben de koyunları orada bıraktım. Çünkü bayağı mesafe koştu ama bu sefer dedim kesin bir şey var. Bir şey oldu. Neyse koşuyorum tabii, oraya gittim. Yaklaşık koyunların olduğu noktadan bir kilometre falan koştum. Sonra baktım bağırıltı sesi geliyor. Tabii yaklaşıyorum, az kaldı. Aşağı yukarı yüz metre falan kaldı. iki yüz metre. Yok, yüz elli metre falan. Karanlık, tam hatırlayamıyorum. Neyse baktım ba- domuz bağırıltı sesi geliyor. Bir baktım köpekler domuzu yakalamış. Videosunu full çektim. Tabii ki burada paylaşmayacağım. Hepsini bir kısa olarak paylaşırım. Neyse bir gittim. Bu sefer dedim ki hani köpekleri bir almayı deneyeyim. Hani kurtarmayı deneyeyim domuzu. Domuz da böyle yani küçük, geçenki günkü gibi küçük bir domuz değil. Neyse çavuş kafasından tutmuş. Haydut da kafasının kenarından tutmaya çalışıyor ama çavuş oraya tuttuğu için mecbur geri başka yerine geçti. Sonra hırçın çekiştiriyorlar. Ben tabii ilk bir şok oldum. Doğurdum kaldım. Sonra dedim lan bir deneyeyim. Size yemin ediyorum şu parmağım kopacaktı dün. Şu baş parmağım var ya. İlk haydutu aldım. Çekmeye çalıştım. Ondan sonra bir baktım çekiyor dostlar. Ben şimdi bir şey anladım. Bu arada aklıma gelmişken onu söyleyeyim. Bizim daha önceki bir burada domuz boğmuştu çığlıkla haydut ilk geldiği dönemde. Avcıların kopayları domuzu kaldırmış, kovalıyorlar. Domuz da bizim güzergaha geliyor. <coughs> Çığlık orada zinciri kopartıyor. Önden haydut gidiyor.
Neyse dün bir şeye dikkat ettim. Mesela o köpeği normal bağlarsınız değil mi? Köpek hani o kadar çekmez zinciri falan. Ya da bir köpek görüyor değil mi? Siz elinizle tutuyorsunuz. Ben bunu anladım. Oradaki bir köpek görüp kullandığı güçle sizi çekmek için bir domuzda öyle olmuyor. Domuzda o gücü iki üç katına çıkartıyorlar. Yani bütün gücüyle abanıyor. Ben şu parmağımı dün kaybediyorum dostlar. Tutamadım köpeği. Çekiyorum haydutu, bağırıyor. Baktım en sonunda elim falan kopacak, bıraktım. Yani öyle e, buradan bazı arkadaşlarıma söylemek istiyorum. Hani diyorsunuz ya mesela domuza köpekler saldırdı ya da işte yaban bir hayvana. Zaten şöyle bir olay var. Yaban bir hayvana siz ayırmaya çalışıyorsunuz ya, yabani hayvan da tehlikeli. Bakın domuz öyle hafife alınacak bir hayvan değil. Sizin ona yaklaşmanız falan bir tutsa ısırır. Yani elinizi kolunuzu kopartır. Büyük bir domuz bir insanın kolunu kopartabilir. Tabii bunu gerçek hayatta tecrübe edip görmeyen insanlar anlayamaz ama ben domuzun ne kadar tehlikeli olduğunu gördüm dostlarım. Neyse, ulan baktım domuz köpeğe çekmeye çalışıyorum falan, çekilmiyor. Yani istediğiniz kadar uğraşın çekilmiyor. O yüzden böyle bir hadise yaşadık. Ben bu videosunu çektim bir kısmını. Bu arada domuzu köpekler sabah gittiğimde zaten akşam hırçın didikliyordu. Köpekler yemiş dostlarım. Sadece domuzun kafayla şu kısmı kalıyor. Bu arada köpekler üç gecedir, yani üç gece çıktım çobana. üç gecede bir gece boğdular büyük bir domuz. İkinci gece bir şey olmadı. Üçüncü gece yine bir domuz boğdular. Yani üç günde iki domuz boğdu köpekler. Ben buradan bunu da demek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız diyor ya mesela kangal köpeği domuz boğamaz. İşte domuz mahveder falan filan. Yok domuz yavru, yok şöyle. Dostlar ben bir şey söyleyeyim mi? İyi bir kangal köpeği ikili ya da üçlü. Üçlü de olur, ikili de olur. Domuzu boğabiliyorlar. Bakın ben bunu bu köpeklerle yaşaya yaşaya tanıdım ben bu köpekleri. Onlardan izleyerek, bunlarla yaşayarak öğreniyorum. Yani gerçekten beni hayran bırakıyor bu köpeklerin bu huyları, hareketleri, cesaretleri. Tabii ki her kangal domuz ya da kurt boğabilecek kapasitesi yok. Maalesef. Yani her kangal yapamaz. Bunu belli başlı iyi kan, iyi soylar olan, yani kurtçul kanı taşıyan köpekler yapabilir. Öyle sıradan bir çoban köpeği cesaretli değilse yapamaz. Yani domuza yaklaşmak bile mesele. Çünkü siz domuza yaklaşıyor ya, domuz kaçıyor. Domuz döndüğü zaman yarabiliyor köpeği, ısırabiliyor. Ve bir şeye daha dikkat ettim.
Baktım ayıramıyorum, hiçbir şey yapamayacağım anladım. Bir analiz yaptım. Tabii panik halinde çekiyorum. Sonra videoyu izledim. Köpekler o kadar zeki ki çavuş mesela domuzun kafasını yakalamış. Bakın şu ayağı, hatta burada bir kısmını göstereyim ağır çekimde. Ağzıyla kafadan yakalıyor. Bakın videoyu izleyince anlayacaksınız. Bir ayağı hafif önde, bir ayağı geride tutuyor. Domuz kapmasın diye. Ve bir şey daha dikkat ettim. Ön ayağı kafa domuzu tutmuş bu şekil. Bu ön ayağını böyle uzatmış. Yani bu açıya. Ki domuz gelemesin ya da geriye atıyor ya da böyle tutuyor. Yani o kadar zekiler ki ben şaşırdım kaldım. Yalnız e, hırçın da gerçekten çok vahşiydi dostlarım. Ben gördüm hırçını. Zaten biliyordum onun ne kadar cesaretli olduğunu. Ama acayip bir şekilde çalıştılar. Burada domuza tabii ki insan üzülüyor. Ama bu doğada karşılaşmalarda yaşanıyor. Bunlar sürü köpekler olduğu için e, o güzergahtan geçince bu hayvanların yaban hayata bir agresiflikleri var. Koruma içgüdüleri çok. O yüzden böyle şey oluyor. Ben de bunu kısa video çekeyim. Hani bazı arkadaşlarımız var. E, iddia ediyor mesela kangal köpeğinin domuz boğamaz olarak biliyor. Bazı bizim milletimiz bu köpekleri hala tanıyıp bilmediği için hani hem göstermek istiyorum hem de gerçekten cesaretli köpekler olduğunu tabii ki de böyle anları yakalayıp da paylaşmamız da iyi oluyor. En azından insanlar görsün dostum, kangal köpeği, kurtçul kangal köpekleri böyle hafife alınacak hayvanlar değil. Biz gerçekten isterim ki bu köpekler Türkiye'de hak ettiği değeri görsün. Maalesef görmüyor. Ben bakıyorum bizim mesela çoğu insanımızda şey var. Böyle dışarıdaki ırklara düşkünlük var. Örnek veriyorum Alman kurdu, Doberman, Pitbull, American Bully. Ama bir kangala baktığınız zaman o köpeğe ta- tabii ki bir şey, itaat şeyi düşük kangalın. Mesela çok itaatkar bir köpek değildir, çok söz dinlemez. Ama malını eğer cesaretli bir kangalsa canını verse bile koruyor dostlar. Ben gördüm. Ama şunu da gördüm. Bir kangal tek olmamalı. Mesela sürüde ya da bahçenizde ya iki tane olmalı. İkisi birbirine çok destek oluyor. Mesela tek bir kangal bir domuzu öyle kolay şey yapamaz. Hele ki azılı bir domuzu. Hani orta boy domuzu boğabilir, tamam uğraşır. Ama azılı bir domuzu, o yüzden iki tane köpek olmalı. Yani kangal besleyicilere buradan söylüyorum, alacaksanız kesinlikle bir tane olmasın. Bahçeli, hani istiyorsanız köpek düzgün işini yapsın, iki olmalı. Tek başına olmaz.
Burada bu video hani kısa yaptım, yaşadığımızı anlattım. Tabii ki komple video atmayacağım buraya. Bu tarz olaylarda zaten sadece yaşanılmış olarak anlatacağım. Ama dün beni etkileyen bir şey vardı. Çavuşun ayağını böyle gördüm ya mesela. Kafasından tutmuş, ensesinden domuzun. Ayağı, bir ayağı hafif yere basıyor. Sağ ön ayağı basıyor ve bu ayağını bu şekil o anda akıl ediyor. Yani korumaya alıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu ayağı nasıl o zaman? Bu ayağıyla mesafe var. Kafa bu şekil. Kafa önde. Bu ayağı geride. Yani domuz ısıramayacak mesafede, dönemeyecek. Ama şu sol ayağını böyle açmış gördüm. Ya sanki sporcu gibi dostlar. Bu beni acayip etkiledi. Şaşırdım. Köpekler zaten artık kendilerini kanıtladılar. Benim gözümde kanıtladılar. Kimin ne düşündüğü umurumda değil. Yani dostlar baktım yaklaşık kaç? Geçen sezondan bu sezona kadar küçüğü saymayalım. altı tane domuz yani boğdular. Geçenki biraz küçüktü, onu saymıyorum. Böyle sürü köpekleri böyle görevlerini yapıyor. Bu onların işi. Ha, işleri domuz boğmak değil ama o güzergahtalarsa benim alanımı komple, yani benim alanımdan üç kilometre, üç kilometre, dört kilometre minimum buranın güvenliğini sağlıyorlar. Bunu da içgüdüsel yapıyorlar. Yani sizin isteğinizle değil. Eğer içlerinde varsa, yani bizim bu köyde onu yapmıyor kimsenin çoban köpeği. Ben gördüm. Sürülerin başına köpekler bunu yapmıyor. Hep sürülerin içindeler. Hiçbiri sürünün dışına çıkmıyor. Sadece sürünün içindeler. Ama bizim beslediğimiz köpekler sürü, sürünün dışına çıkıyor. Evin, alanın dışına çıkıyor. Hem de bayağı çıkıyorlar. Böyle geziyorlar, tarıyorlar. Zaten biz bunu Sinan'la foto kapan kurduğumuzda da gördük. Biz foto kapanı ta iki kilometre yukarı koyduk. iki mi üç kilometre mi ne? Tam hatırlayamıyorum. Ta tepeye, oralara gidiyorlar dostlar. Bu en yakın. Başka köylere bile gidiyorlar. Bu kan hattıyla alakalı, karakterleriyle alakalı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.